Olmasına da gerek yok. Önemli olan o yatırımcıyı bulup ikna edebilmek galiba.
Evet, aslında network dediğimiz şey en önemlisi. Yani doğru insanlarla doğru zamanda bir araya gelmek ve doğru ekibi kurabilmek.
Tamam, şimdi telefon hattımızda Taylan Özgür Demirkaya var.
Sermayeden daha
Kendisi girişimci mentoru. Burada iki tane genç pırıl pırıl girişimci arkadaşım var. Şimdi kendisine soralım. Girişimcinin zihin yapısı nasıldır Taylan Bey?
Günaydın Görkem. Öncelikle sevgili Anıl, sevgili Canan, günaydın.
Günaydın.
İzmir'den. Şimdi öncelikle Anıl'la Canan çok güzel zaten açıkladılar. Birincisi bence benim söyleyeceğim şey girişimcilik bir iş değil, bir ruh halidir. Hani Guy Kawasaki'nin çok güzel bir lafı.
Hı hı.
Bu birinci söyleyeceğim şey, yani bunu bir ünvan gibi değil de biraz ruh hali olarak düşünmek lazım. Zaten oraya katılan katılımcılar da bunu çok güzel ifade ettiler. Benim ikinci tavsiyem özellikle para odaklı olmamaları.
Hı.
Çünkü genelde girişimciler de başladığı zaman hemen çok hızlı para kazanmamız lazım, çok hızlı iş yapmamız lazım gibi bakıyorlar ve çok çabuk demotive oluyorlar. Ben şey diyorum, yani para anlam yaratmaz, anlam para yaratır.
Hı.
Bir problem çözüyorsan, bu konuda tutkuluysan zaten sonucunda doğal olarak para kazanıyorsun.
Evet.
O yüzden para odaklı olmak iyi olabilir. Üçüncüsü, girişimcilerin fikrine aşık olmamasını söyleyip tavsiye ediyorum.
Hmm.
Çünkü birçok girişimci, ben 2000'den fazla girişim değerlendirdim. Mentorluk yaptım. Bir girişime aşık oluyor fikre ve daha sonra değiştirme yönünde olmuyor. Halbuki eminim Anıl'a da Canlı da sorsak belki fikirlerini birçok kez ufak ufak değiştirdiklerinden emin olabilirim. Anıl da zaten daha önce battığını da söyledi.
<laughs> Aynen.
<clears throat> Ve dördüncü söyleyeceğim aslında en önemli şey, bizim kültürümüzde başarısızlığı kabul etme yok.
Hı hı.
Başarısızlığı biz kendimizle bağdaştırıyoruz. Halbuki başarısızlığı yaptığımız şey üzerine atıp yaptığımız şeyin yanlış olduğunu anlayıp öğrenip devam etmemiz lazım.
Yani iş başarısız oldu, bu iş yürümedi, değil mi?
Ama
Yani ben hayatta başarısız oldum diye bir genelleme yapmaya gerek yok. Zaten o da girişimciliğin doğasına aykırı. Girişimci yola devam etmeli, değil mi? Başka bir yol bulup.
kesinlikle öyle düşünüyorum. Çünkü başarısızlığı kabul etmezse zaten kendisiyle bağdaştırırsa bir daha ilerleyemiyor.
Hı hı.
Bunu çok sık zaten sen de biliyorsun, çok fazla yaşanıyor.
Evet.
Beşincisi, demin Canan çok güzel söyledi. Kesinlikle bir girişimci bolca network, ilişki ağı kurmalı, sormalı ve öğrenmeye açık olması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Yani onu çok net söyleyebilirim. Bir de altıncısı, desteğe proje yazmamalı. Devlet destekleri alıyor girişimciler bazen.
Evet.
Ama desteğe proje yazmamalı. Projesine destek olmalı. Yani proje yapıp destek almalıyım demeli. Ama bizde çoğu girişimci bir destek varsa o desteğe proje yazma yoluna gidiyor. Bu çok tehlikeli ve bu girişimlerin...
Ha, burada alacak bir şey var. Hemen projelendirelim de kaçırmayalım diye.
<laughs> Evet.
Peki şimdi bir fikrim var. Hayata geçirmek istiyorum. İlk adım ne olmalı? Bilmiyorum. İş modeli falan diyorsunuz. Nasıl hazırlanır o iş modeli? Ne yapacağım? Kim yardımcı olacak bana?
Şimdi iş modeli üzerine hem kitaplar var ama eğer olursa Türkiye'nin belli başlı bütün şehirlerinde, yani bütün büyük şehirlerinde özür dilerim. Zaten demin bahsettiğimiz gibi kuluçka merkezleri ve teknoloji transfer ofisleri var.
Tamam.
Buralarda hem üniversitelerde girişimci sertifika eğitimleri veriliyor, hem kuluçka merkezlerinde eğitim veriliyor, hem mentorluk yapılıyor, hem alan tahsisi yapılıyor, hem de o demin Anıl'ın ve Can'ın bahsettiği network de sağlanıyor. Bunun dışında işte Girişimcilik Vakfı gibi çok değerli organizasyonlar var. Yani gönüllü olarak katılacak. O organizasyonlara kesinlikle katılmaları yönünde fikir beyan edeceğim. Çünkü orada hem iş modeli öğreniyorsunuz, hem işinizi nasıl geliştireceğinizi öğreniyorsunuz, hem de doğru insanlarla tanışıyorsunuz. Bu yüzden bunlar önemli.
Peki.
Bunlara dikkat edebiliriz.
Girişimci dediğin araştırır zaten, bir yolunu bulur ve hani değil mi, doğru bilgiye <laughs> ulaşana kadar araştırır. Taylan Özgür Demirkaya, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Kesinlikle. Ben de çok teşekkür ederim. Herkese selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Canan, son olarak şu anda nasıl bir iş kurdun?